Merhaba, ortognatik cerrahi ameliyatı olmuş hastaların tecrübelerini paylaşmaya devam ediyorum sizlerle. Bu paylaşımların amacı daha önce de söylediğim gibi hastaların tecrübelerini birebir olarak sizlere yansıtmak. İnternette bu konuda çok karmaşık bilgiler var. İşte bu ameliyatın çok zor olduğu, çok ağrılı olduğu, işte yapılmaması gerektiği konusunda. Bazıları da hiçbir şey hissetmedim diyor. Buradaki amacımız birebir olarak bu deneyimleri hastaların kendi ağızlarından dinlemek. Bugün yanımızda Semih var. Semih diyorum çünkü Semih benim küçükken de hastamdı. Buraya geldi, yine alt çenesi öndeydi. Ona işte bazı tedaviler uyguladık ama o dönemde pek kullanmak istemedi bunları. Daha sonra tekrar bize başvurdu ve ameliyat olmak istediğini, çok rahatsız olduğunu söyledi. Ve biz de bu sürece başladık. Evet Semih, hoş geldin.
Hoş buldum hocam.
Öncelikle neydi seni bu karara iten, neden bu kararı verdin?
Hocam söylediğiniz gibi yaklaşık 10 yıl önce de ben bu konudan şikayetçi bir şekilde geldim. O zaman çocukluk aklıyla pek kullanmadım açıkçası aparatları.
Evet.
10 yıl önce de rahatsızdım, şimdi de rahatsızım. Bir 10 yıl sonra rahatsız olacağımı düşünüyordum. Ne kadar erken o kadar iyi olacağını düşünerek geldim. Size başvurdum.
Ne yaptın? Araştırdın mı gelmeden önce? Gözün korkuyor muydu? Kafanda soru işaretleri var mıydı?
Kesinlikle vardı. Çok internette çok yanlış videolar, bilgiler var. Aslında ben daha önceden de düşünüyordum. Hem ailem hem izlediğim videolardan çok etkilendim. Ondan bu kadar geç kaldım. Ama en sonunda bir cesaretle gelip sizinle başlamak istedim yani.
Evet, bir an önce çözülsün istedi.
Evet.
Şimdi genelde hastalardan hep duyuyoruz, buraya gelen hastalardan. Yani işte gözüm korktuğu için çok geciktirdim, hani bilseydim daha önce de olurdum diye. Tabii bu tamamen güle oynaya geçen bir süreç değil belki. Hani belki sıkıntı çektiğin zamanlar da olmuştur. Şimdi onları da konuşacağız. Seni en çok rahatsız eden şey neydi? Yani bu ameliyatı olmaya seni hangi rahatsızlıkların itti?
Hocam konuşurken tam telaffuz edemiyordum. Yemek yerken ısıramıyordum işte örneğin. En önemlisi özgüven olarak çok büyük bir eksiklik hissediyordum. Hiç gülerken fotoğrafım yoktu. Şimdi bütün çekildiğim fotoğraflarda gülerken poz veriyorum.
Evet.
Yani beni mutlu ediyor. Bu şikayetlerim vardı. Yani şu an aklıma gelen bunlar ama gündelik hayatımı gerçekten çok büyük etkiliyordu. Şu an gayet memnunum. Ameliyat sürecine yaklaşık 3 ay oldu.
Evet.
Tedavim tam bitmemesine rağmen böyle bir sonuç aldığım için mutluyum yani.
Evet. Şimdi hatırlarsan geldi. Önce kayıtlarını aldık, işte bir planlama yaptık. Sonra tellerini taktık. Ondan sonra da aylık kontrollerle devam ettik.
Evet.
Tahminen sanıyorum bir yıllık bir ameliyat öncesi bir süreç yaşadık.
Süreç oldu.
O süreçten sonra hatırlıyorsan bir ameliyat kararını verdik. Ameliyat hazırlıklarımız oldu. O hazırlıklarda işte tomografin çekildi, mumları sıktık sana, belki onları hatırlıyorsundur. Biz tabii gereken çalışmaları artık 3 boyutlu olarak yapıyoruz. Nemofeb programı kullanıyoruz bunun için. Bunun için de hastalar işte bizim belirlediğimiz standartlarda tomografi çektiriyorlar. Onun üzerinden de planlamaları yapıyoruz. Ve ameliyata elimizde şablonlarla gidiyoruz. Çene cerrahları da çeneleri bizim oluşturduğumuz şablonlara göre sabitliyorlar. Ben mutlaka kendi hastalarımın her ameliyatına bizzat giriyorum. Çünkü orada her şeyin doğru olduğunu kontrol etmek istiyorum. Çünkü hastalar orada bir sıkıntı çekiyorlar. Buna değmesi lazım. O yüzden mutlaka her aşamayı kontrol ediyorum. Ameliyattan sonra da hastaları mutlaka ziyaret ederim. Orada hastaların durumunu kontrol ederim. Ondan sonra da hastalar zaten 3-4 günlük süreçten sonra tekrar buraya dönüyorlar ve kliniğimizde yine devam ediyoruz. Nasıldı ameliyat günü? Çok heyecan var mıydı?
Ameliyat günü çok heyecanlı ve korkuluydu. Buradan arabayla Isparta'ya giderken evden çıktığımı ve oraya vardığımı hatırlıyorum. Yani o yolda araç kullandığım kısmı, evet, araç kullandığım kısmı hiç hatırlamıyorum yani.
Sen kendin kullandın. Evet.
Sürekli ameliyat nasıl geçecek diye bir heyecan vardı. Ameliyathaneye giderken de korkuluydum. Ama ameliyat masasına yattıktan sonra hem oradaki arkadaşlar rahatlattı hem de ameliyat sürecinde uyuduğum için hiçbir şey hissetmedim. Sadece uyandım yani, onu hatırlıyorum.
Ameliyat sonrasında tabii hastanedeki bakımlar da önemliydi. Sana iyi bir şekilde baktılar. Yavuz Bey geldi herhalde, kontrollerini yaptı.
Hiç ihmal etmediler sağ olsunlar.
Evet, evet. Ondan sonra da bu süreci tamamladık. Yavaş yavaş da toparladın. Ne dersin, bir daha olur musun yine aynı şeyleri yaşasan?
Ya, ilk başta yani o ilk 3 gün olmam diyordum. Ha, nasıl oldum böyle bir şey diyordum. Ama ondan sonra iyi ki olmuşum demeye başladım.
Hı hı.
Şu anda iyi ki olmuşum diyorum. Hiçbir güzellik acısız olmaz. Yani ben de çok memnunum.
Evet.
Yani acılı, zor süreçlerdi o ilk 3 gün. Ama her şeye değdi.
Şimdi bir fark var mı peki mesela ameliyattan öncesine göre neler hissediyorsun?
Kesinlikle var.
Hani özgüvenin daha mı yerine geldi?
Özgüvenim yerine geldi. Dediğim gibi kamera karşısına çıkmazdım. Yani çıksam bile hiç gülmezdim. Hep somurtkandım.
Evet.
Şimdi bütün fotoğrafları evet gülebiliyorum.
Rahatça gelebiliyorum diyorsun ki hala tellerin var. Tellerin çıktıktan sonra herhalde daha rahat güleceksin.
Yani teller rahatsızlık vermiyor. Önceki halime göre teller bence daha güzel duruyor yani şu an.
<laughs> Evet, evet.
Bu şekilde hocam.
Şimdi tabii belli bir süreç bu sonuçta, hani tamamen güle oynaya geçiyor diyemeyiz. Bir 2-3 gün bir sıkıntısı hastane döneminde oluyor. Ama tabii hastalar o süreci atlattıktan sonra da hani görüntüyle genellikle iyi ki bu ameliyatı olmuşum şeklinde bir bildirim veriyorlar.
Bir de videolarda sürekli işte yemek yemiyorsunuz, pipetle besleniyorsunuz falan. Ben hiç pipetle beslenmiyorum açıkçası. Doğru bir hareket mi bilmiyorum ama çorbayla beslendim, evet.
Evet, sıvı beslendim başlarda, evet.
Sıvı beslendim. Ama hiç öyle pipete ihtiyaç bile duymadım yani. Ben kaşıkla normal beslenmemi sağladım.
Hani şey gibi bahsediliyor, sanki çeneler tamamen sabitleniyor, hasta ağzını hiç açamıyor, işte o şekilde ısırılır vaziyette duruyor gibi.
Öyle bir şey olmadı.
Halbuki sen de yaşadın, öyle değil. Lastiklerimiz var, lastikleri takıp çıkarmayı sana zaten gösteriyoruz. Beslenirken lastikleri rahatça çıkarıyorsun, daha sonra da tekrar takıyorsun. Yine fırçalamanı, bakımını yapıyorsun.
Yapıyorum, hiçbir sıkıntı yaşamadım dediğim gibi.
Evet. Yani bu bizim zaten bu videoları yapma amacımız da o, yani hastanın gerçekten neler yaşadığını bilinmesi. Çünkü bu yanlış bilgiler yüzünden de çoğu hasta belki bunu erteliyor ya da hiç olmuyor. Teşekkür ediyorum geldiğin, katıldığın için.
Ben teşekkür ederim hocam. Emeğinize sağlık.
Sağ ol. İnşallah bir müddet daha kısa bir sürecimiz kaldı. Devam edip tellerden de kurtaracağız seni.
İnşallah.
Evet, teşekkürler.